Alayım mı seni? Camiye geçeriz ya, sıkıntı yok. Canım çok istiyor ya. Gece takkelisi, elinde tesbihi, son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi camisi, Ahmet Hoca kankisi, bize gene düşman, kilisede cabası, takkesi tesbihi, cemaattir hepsi, alın size cami, sabah namazı sünneti, batmıyor hocası, bitmiyor sevabı, biz gibi Müslümana cami orada ablası, kime elinde dolanıyor takke, tipler cennet, bitmiyor sünnet, sanki maneviyatını öptüğümün oğlu, sevabı fazla diye seviniyor turşu, yediği hep aynı kuru fasulyesi, hacıya lazım, Kayseri'de teyzesi, babası müezzin, oğlu namaz delisi, inşaatta namaz kılar bizim gibi acemisi.
Alayım mı seni sabah, içelim çayları, okuyalım Kur'anları hunharca. İçelim çayları, dağıtalım günahları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, müezzin hocalar, bitince ezanlar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu hocayla? Alayım mı seni sabah, içelim çayları, okuyalım Kur'anları hunharca. İçelim çayları, dağıtalım günahları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, müezzin hocalar, bitince ezanlar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu hocayla?
Kiminin annesi camide sanar, oğlu namaza deyip gece akar. Ayşe'si, Fatma'sı, Ahmet'i, Mehmet'i, her bir taktik yok. Bam bam, havalı Kur'anlar, kanepe koltuklar, hocayı takip edip müezzin gibi kasılmalar, camiye yardım, üstü kalsınlar, hep samimiyet, adam akıllı namazlar. Kayseri, Mersin'i, Adana'sı, Urfa'sı, yanıyor camiler, duvarlar hep taş. Kayseri cami, Müslümanı çok ya, çocuğu yaşlısı, Müslümanı burada. Nasıl bir dava, her şey günah ama hacılara yaramıyor, yok öyle dünya. Düşünce dara, camiler orada ama o zaman anlarsın emmi hiçbir şey para.
Alayım mı seni sabah, içelim çayları, okuyalım Kur'anları hunharca. İçelim çayları, dağıtalım günahları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, müezzin hocalar, bitince ezanlar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu hocayla? Alayım mı seni sabah, içelim çayları, okuyalım Kur'anları hunharca. İçelim çayları, dağıtalım günahları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, müezzin hocalar, bitince ezanlar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu hocayla?